Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız.
Efe benim herhalde.
Hadi Yusuf, kim sayıyor?
Ben. Ben sayıyorum, 30 saniye sayacağım. Herkesin canı var. Veya hayır, bu sefer canlı olmasın. Bir kişiyim çünkü.
İki kişi mi ebe, tek kişi mi ona göre.
İki kişi ebe olursa üç canınız olacak. Herkes.
Üç can.
Hı hı.
Kabul.
Tamam ama iki kişi olacağız. Rüya'yla ben ebe olacağız. Gel.
Saklambaç olmaz mı? Neyse. İki kişi ebe, iki kişi. Çok mantıksız bir şey ama olsun. Diğer şey, iki kişi ebe.
Evet, ben bakmadan böyle şey yapacağım. Sayacağız. Hadi. 1,
2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şu anda size gözüküyor mu bilmiyorum. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın ebe. Hadi gel. Koş koş.
Depo sesi geldi.
Yok, depo değil ya. Gel gel çıkıyoruz. Üstü ışık yapmıştı. Yusuf.
Lan Yusuf.
Yusuf eve gidiyoruz.
Yusuf.
Bekle, Rüya nasıl götürüyor? Başla.
Yusuf. Efe.
Gördüm. Hayır. Ebe, ebe, ebe. Tamam, bir daha başlıyoruz. Rüya gelsin. Ya. Rüya nerede? Bilmiyorum.
Efe verim yerse.
Ne? Hayır, sen ye Fatma teyze.
Vereyim mi?
Yusuf gel buraya. Rüya ya. Rüyayı belirttiler ya. Baştan başlıyoruz.
Sizi yakalattık. Depo açık ama.
Tamam, oraya başka birisi giriyor. Hadi gel. Biz tekrardan sayacağız.
Esma biz o depoya saklanmıştık.
1,
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayalım be.